Antep zor bir deplasman. Bunu kabul etmek lazım. Buradan üç puanla ayrılmak bizim için sevindirici. Dinamizm, çabukluk önemli. Yaptığımız değişiklikler sonuç verdi. Daha fazla gol atabilir miydik? Evet, yapabilirdik. Rakibin kazandığı penaltıyı maç sonu izledim. Karar doğru. Hakem bence iyi maç yönetti. İşler bizim için iyi gidiyor. Onyekuru'yu biz biliyoruz. Burada mutlu, mutlu gibi duruyor. Henüz hazır değil. Benim Onyekuru ısrarım çok net. Bizim en önemli silahımız olduğunu yine kanıtladı. Keşke daha önce alabilseydik. Kerem ise her geçen gün daha fazla süre alıyor. Galatasaray'ın önemli oyuncusu olabilecek potansiyelde birisi. İnşallah daha iyi olacak. Transfer dönemi bir Şubat'ta bitiyor. bir Şubat'a kadar çok şey olabilir. Olmalı da. Galatasaray gibi davranmalıyız. Herhangi bir oyuncuyu istersek önce Galatasaraylı değilse zaten dokunmayız. Bazen para ve ilişki her şey değil. Önemli olan değerler ve itibar. İrfan konusu güncelliğini koruyor. İrfan da düzgün duruyor. Bize karşı ne hissettiğini hepimiz biliyoruz, herkes biliyor. Nasip, uğraşacağız. Bazı kırılma noktaları var ve koca Galatasaray geri çekilmemelidir. Galatasaray karşılıklı istenen bir transferi gerçekleştirebilir inşallah. Bir iki oyuncuyu daha yönetim bugün yarın açıklayabilir inşallah. Bazı fırsat transferleri de olacaktır eğer mümkünse. Son iki sayfa tabii özellikle transfer konusunda hem camiaya hem taraftara hem İrfan'a hem de ezeli rakip Fenerbahçe'ye aslında verilen bir mesaj. Yani Galat yönetimine aynı zamanda yönetime Galatasaray Fenerbahçe üzerinden aslında bir mesaj veriyor. Biz istiyoruz. Rakibi